Thomas dokundu. İlk hücum Aliağa Petkim'den. Sinan Sağlam. Thomas'tan Sinan'a pas. Sinan çembere yöneldi. Basketi buldu. Simon'un üstüne giderek. Tekrar Shane Larkin. 3 sayılık atış Larkin'den başarılı. Larkin'den 3 sayılık isabet. Aliağa Petkim hücumda Josh Perkins. Perkins'ten pas Malcolm Thomas'tan smaç. Simon boşluk aradı. Larkin'den bir üçlük daha. Bu da başarılı. Son 3 denemede 2 isabet Shane Larkin. Bir numaraya geçti. Tabii Simon da var. Yarı sahada bir diğer top yönlendirici. Krunoslav Simon 2 sayılık basket orta mesafeden. Nusret Sean Armand. 3 sayılık atış Armand'dan. Başarılı bir de faul var. Sean Armand. Rodrigue Beaubois ile baş başa Sean Armand. 3 saniye var. Kendi kullandı. Sean Armand.
Bu süreçte takım olarak o da önemli.
Egemen ters eşleşmeyi buldu ve Yiğitcan Saybir basketi kaydediyor. Hakan Sayılı. 3 sayılık isabet. Boş kaldı Hakan Sayılı, cezayı kesti.
Yani Sean Armand 6 dakika 43 saniye 4'te 3 üçlük attı ki sakatlık dönüşü.
Rodrigue Beaubois atmaya devam ediyor. Boşluk aradı. Peyton Aldridge'e pas. Aldridge cevap geldi. Josh Perkins pot altına nefis bir pas verdi. 8. asisti Rodrigue Beaubois. Bryant Dunston devrildi. Dunston smacı vuruyor. Sean Armand top kaybı. Araya girdi, topu kazandı Rodrigue Beaubois. Beaubois turnikeyi de bırakıyor. Üst üste 3 sayı Rodrigue Beaubois'dan. Burak Gören molayı istedi. 3 sayılık atış. Krunos Simon. 3 sayılık basket Krunoslav Simon'dan. Perkins. 3 sayılık atış. Josh Perkins. Perkins pası verdi ve 10. asistini yapıyor. Josh Perkins. Süre daralıyor. Dunston dönerek atış başarılı. Sol omzundan dönüp bitirdi. Dunston'dan topu tekrar teslim aldı. Pota altına Bryant. Basket faul Elijah Bryant. Armand'a pas. Armand önünü boşa attı. 3 sayılık atış. Sean Armand kaçırıyor. Hücum reboundu Malcolm Thomas. Thomas pota altıda bitirdi. Yiğitcan pas arası Doğukan Şanlı. Az önce ışık isabetini bulmuştu. Doğukan sağ turnikeyi bırakıyor ve Ergin Ataman bu basketten sonra molayı istedi. Murat Kozan'la baş başa Simon geriye adım attı. Krunoslav Simon. Yiğitcan Saybir Erten Gazi. Erten pozisyon yarattı kendine. Erten iki sayılık isabet.
Elijah Bryant. Ve son topu kullanmayacak Anadolu Efes. 14 sayılık galibiyet ev sahibi ekip için.